Verdi pasını Erhan'a. Erhan yerden Taylan'a. Taylan aldı. Taylan vurdu. Taylan!
Pozisyon ceza alanı içi bir pas, vuruş ve gol. Birinci dakika.
Taylan Antalyalı pas olarak kullandı bu kez. Hakan bıraktı Taylan. Orta geldi, gol!
Özer topla buluştu. Taylan kaleye baktı. Taylan vurdu, gol!
Gol yuvarladı. Orada topla buluşan Emrah. İçeride Sunu var. Taylan var. Emrah ortaya yaptı. Taylan ve gol!
5 oyuncu içeride, Emrah Başsan orta yaptı. Kafa ve gol!
Muhammed. Muhammed kontrol, pas, şut ve top ağlarda gol! Emrah kesti içeri doğru. Tehlikeli bir top. Kafa ve top ağlarda gol!
Şabalala. Şabalala bıraktı Taylan'a. Taylan önünü açtı. Taylan gitti. Taylan bir çalımdan Taylan ve gol!
Emrah kaldı tek başına. Emrah ortayı yaptı. Bir kafa ve gol! Taylan attı fark.